Selamünaleyküm değerli izleyenler. Ben Selami Erzurum. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. yirmi iki Mayıs iki bin yirmi dört Fındık bahçesinde filiz alma işlemlerine devam ediyorum. Tırpan motorunun ucuna takmış olduğum filiz alma aparatıyla filiz almaya gayret ediyorum. Bu sene niyetlendim. Allah izin verirse kendi başıma almaya çalışıyorum. Ee, videomuzu izleyenler olabilir. Ee, bu yayını Düzce'den, Yukarı Karaköy'den, e, fındık bahçemizden yapıyorum. Yaklaşık otuz dönüm fındık bahçesine bakıyoruz. bin beş yüz ocak gibi de fındığımız var. Bu bin beş yüz ocağın beş yüz ocağını almış bulunmaktayım. Yani kaba taslak söylüyorum. dört yüz yetmiş dört yüz seksenlerdeyim şu an. beş yüz ocağa yakın filizi aldım. Ee, kısaca filiz alma aparatıyla ilgili videomuz var. Oradan izleyebilirsiniz. Bundan birkaç video önce yayınlamıştım. Aparattan memnun muyum? Evet, memnunum. Ee, bu aparatla devam ediyorum. İnşallah bu sene bakalım işçi almadan kendi başıma filiz almaya niyetlendim. Dükkandan fırsat buldukça geliyorum. Ara ara gelip ikişer saat, üçer saat çalışıp beş yüz ocağı aldım. Ee, inşallah bin ocağım gibi, bin ocak gibi bir şeyimiz kaldı. Onu da alacağım Allah nasip kısmet ederse fırsat bulduğum sürece. Şimdi konumuz e, külleme hastalığı. Külleme hastalığı için fındık filizi Mayıs ayında alınır mı? Evet, Mayıs ayında alınır. Biz zaten Haziran on beşe kadar filiz alma işlemlerimizi bitiriyorduk. Çünkü külleme hastalığından korunmak istiyorsak bunun çözümü e, ilaç değildir. Külleme hastalığı geldikten sonra ilaç atsak dahi külleme hastalığına engel olamıyoruz. Biz zaten yaprak beslin, uygula, besleme uygulamaları yaparken de külleme hastalığı için de ilaç e, takviye edip atıyoruz. E, tabii ki ilaç atacağız, atmıyoruz, atmayacağız demiyorum. Ancak külleme hastalığının en iyi çözümü e, bıçaktır. Yani e, bu filiz alma aparatı olabilir, e, fındık çakısı dediğimiz filiz alma bıçağı olabilir, e, baltayla olabilir. Yani filiz bir şekilde almamız gerekiyor ki fındık bahçemizde hava sirkülasyonu sağlayabilmemiz lazım. Şimdi filizi neden almamız gerekiyor? Filiz almanın bence üç önemli unsuru var. Birincisi külleme hastalığından korunmak. İkincisi yağan yağmurların, şimdi araştırmalara göre bir tane filizin, sadece bakın bir ocaktaki bir tane filizin beş litre suyu çektiği söyleniyor. Ne kadar doğru ne kadar yanlış onu bilmiyorum. Yalnız sonuç itibariyle yağan yağmura, fındık bahçesindeki suya, sonuçtaki dallara, dallardaki yani dallara gitmesi gereken suya filiz ortakçı. Bu ortakçıyı kaldırmamız gerekiyor. İkinci, şey, üçüncü önemli unsur da yapmış olduğumuz beslemeler, atmış olduğumuz gübrelere bir de bu ortak oluyor. Filiz ortak oluyor. Bu filizi ortadan kaldırmamız gerekiyor. Yani üç tane önemli unsur var. Bir külleme, iki su, üç e, atmış olduğumuz gübrelerin filize değil de dala gitmesi, meyveye gitmesi. Şimdi bunları söyledikten sonra ben kameramı çevirerek videoyu devam ettireyim. Biraz daha anlatmaya gayret edeyim. Ondan sonra videomuzu bitiririz. Şöyle bir kameramı çevirip alınmış yerlerden göstereyim.
Şimdi alınmış bir ocağın dibindeyim zaten. Mola vermiştik. Hatta bitirdik bugünkü işlemi. Şöyle bir aparatımızı da gösterip devam edelim. Ee, bu aparatla çalışabilmek için sırttan tırpan motoru almıştım. Bakın şu lastikleri de, şu lastikleri de e, bununla ilgili videoyu seyrederseniz anlayacaksınız. İlk gün kolumu çok yormuştu. İkinci bir dahaki gelmemde hemen bu lastikleri alıp şuraya taktım. Buradan da şu omuzuma gelen askılara bakın iki tane bunlardan taktım. Lastiklerin diğer uçlarını da buraya takıyorum. Kesinlikle koluma e, hiçbir şekilde şu an e, yük olmuyor. Bıçağımızı da gösterip hemen alınmış ocaklar üzerinden konuşalım. Bıçağımız da bu. Bununla da ilgili video var. Bununla detaylı videosunu yaptık. İzleyebilirsiniz kanalımızda. Şimdi bu videoyu bir an önce sizinle paylaşmak istiyorum. Çünkü küllemeden kurtulmak, külleme daha doğrusu gelmeden, külleme için gelmemesi için önlemler almak için filizi almamız gerekiyor. Bakın filiz alma işlemi nasıl olmuş, siz karar verin. Şimdi alınan ocağın dibini gösteriyorum. Şimdi birçok kişi diyebilir ki evet senin ocakların buna çok müsait. Evet e, müsait çünkü bundan yedi yıl önce, hatta burada birkaç galiba bir buçuk yıl önce e, dal kestik böyle oldu bir videomuz vardı. Hemen hemen bu sıralarda çekmiştim o videoyu da. Hemen hemen bütün ocaklarımızı bu yapıya kavuşturduk. Yani ocak ortasını açtık şöyle. Bu önemli. Bütün ocaklarımızın bakın alınmış ocakları göstereyim. Ortalarında mümkün olduğunca dal yok. Aparat daha rahat çalışıyor. Aparatın daha da rahat çalışmasını istiyorsak bakın şu köklerden de kurtulmamız gerekiyor. Şu daha önceki almış olduğumuz şu kökleri de dibinden kesersek bu aparatla çok daha böyle verimli, rahat bir şekilde çalışacağız. Ee, üç dakikada yapıyorsak iki dakikaya düşürebiliriz. Bakın şimdi ocağın ortasından geçiriyorum. Şimdi bakın bu filizler ne oluyor diye soruyorsanız hemen iki gün önce gelmiştim bir daha bu, bu bahçeye. İki gün önce geldiğim yere sizi bir götüreyim. Şöyle ne olmuş görün. Gerçi burası çok güneş almıyor. Sınırda bir yer. Burada gördüğünüz gibi ceviz ağaçları da var. Şöyle yine de bakın çok güneş almamasına rağmen şöyle çok olan, filizi çok olan bir ocağın dibine götüreceğim. Bakın bu da ocakta filiz çoktu. Ne oldunuz? Ne olmuş? Böyle kendi gözlerinizle size göstermek istiyorum. Bakın. Filiz de bırakmıyor gördüğünüz gibi. Bu şekil. Bunlar da eriyip gidecek. Zaten tırpan yapacağım bu filiz alma işlemleri bittikten sonra tırpan yaparak hepten bahçemizi havalandırmış olacağım inşallah. Şimdi bakın filizin şu an filizin en yüksek olan kısımdayım. Şöyle biraz size dallardan da görüntü vereyim.
Çok şükür fındığımız bu, bu sene de inşallah iyi ve bereketli. Burası budama yaptığımız bahçe değil arkadaşlar. Videolarımızı takip eden izleyenlerimize söyleyeyim. Bu, burası budama yaptığımız bahçe değil. İnşallah burası bu sene budamaya gireceğimiz bu bahçemiz. Şöyle. Bakın az dalın. Bu arada size faydalarını da göstermiş olayım. Yine de maşallahlarınızı bekliyorum Allah'ın izniyle. Şöyle bakın. Fındığımız güzel. İnşallah Rabbim toplayıp yemeği de nasip etsin diyelim. Bütün üreticilerimize, bütün mahsulü olanlara. Şimdi işte burada budama yapmamız gerekiyor. Çünkü artık gölge olmaya başladı fındıklık. Gölgeden kurtarmamız gerekiyor. Bakın alınmamış ocağı da göstereyim. Külleme hastalığı gördüm mü? Tek tük görmeye başladım. Onu da söyleyeyim. Bakın belim şöyle belime geliyor. Belim hizasında, belim hizasında filiz var. Burası yalnız e, filizin en yüksek olduğu yerler. E, bütün bahçenin tamamı bu kadar yüksek değil ama filiz bakın yüksek olan yerlerde. Yine şöyle bir şu ocağımızın da dalından size görüntüler paylaşayım. Şöyle. Bakın şu şekilde. Şimdi bu şekil olması mı iyi, bu şekil olması mı iyi? Bakın. O yüzden filizi bir an önce almamız gerekiyor. Ee, bahçeyi havalandırmamız ve mümkün olduğunca küllemenin gelmesini engellememiz gerekiyor. Küllemenin en büyük e, etkeni de gelmesine en büyük etken de biliyorsunuz yağmur yağış gittiğinde hem otun yüksekliği hem filizin olması, hava alamayınca otomatikman e, külleme yapıyor ocaklar. Filizlerden başlayıp e, dallara ve dallardan da meyvelere sıçrıyor bildiğiniz gibi. Özellikle Doğu Karadeniz bölgesinde bu iş daha da fazla. Oradaki yağışların daha fazla olması ve e, herhalde nemin daha yüksek olmasından kaynaklanıyor. O yüzden küllemenin çözümü filiz almak arkadaşlar. Filizi almak. Mayıs ayı e, Mayıs ayında filiz alınır. Almak lazım. E, imkanı fırsatı olanlar, vakti zamanı olanlar e, bir an önce filiz almaya başlayabilirler. Ben de vakit fırsat aslında yok ama bulmaya gayret ediyoruz. Biraz fazla tempo yapıyoruz ama yapacak pek bir şey yok. Mecburen bu işleri de yapmak zorundayız. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. Ee, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.